Merhaba arkadaşlar, merhaba, nasılsınız, iyi misinizdir? Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi sizlere lahana turşusu kuracağım arkadaşlar. Lahana aldım bugün. Lahana turşusu güzel oluyor. Arkadaşlar sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi lahanam da gerçekten maşallah. Ortası da bir ayrı oldu. Şunu sonra koyacağım zaten. İçinde de şu an yani şey yapmak istemedim.
Böyle mi kesiyorsun bunu hanım?
Böyle kesiyorum, böyle kesiyorum, evet.
Keseceksin. Hmm. Oh.
Biraz şu iki yaprağı biraz Mustafa. Onun için ben böyle yapıyorum bak.
Hmm.
Arkadaşlar ben böyle doğruyorum. Arzunuzu isteğinize kalmış. Ufak doğrayan da ufak doğrar. Böyle doğrayan da olur.
Öbür türlü de kessen hanım boydan boya.
Şöyle de olabilir.
Ha. Ha.
Bak göstereyim.
Ha?
Böyle de olabilir.
Hı hı. Ne yapacaksın şimdi onu hanım?
Ben şimdi bunu biraz doğrayayım işte. Hazırlayayım.
Hı.
Bunu ben biraz az bir şey, bir beş on dakika ılık suda bekletiyorum. Yani çok sıcak su değil.
Ilık su.
Yani ılık su. Hemen şöyle biraz sertliliği hemen biraz gitsin. Ilık suda bekletiyorum. Lahananın her tarafı kurulur arkadaşlar. Hiçbir şey ziyan etmeyin. Heh. Güzel oldu bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ılık su. Ilık suda az bir şey bekleteceğim. Gördüğünüz gibi kombiden akan su yeterli. Zaten o ayarlakıyor, istediğine bağlı. beş on dakika bekleteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi nohutumu atıyorum içine. Lahanam da az bir şey hemen suda beş dakika falan beklettim. Bidonuma dolduruyorum.
O biberden mi koyuyorsun onu?
Biber de koyacağım Mustafa. Bunları ben önceden temizledim. Çiğitlerini falan.
Çiğitlerini yeni aldın yani.
He, tabi tabi aldım, önceden temizledim.
Hmm.
Hazırladım.
Güzel.
Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ben kırmızı biber de koyuyorum içine. Yeşil biber. Kırmızı biberi biraz böyle bastırmamız lazım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir gün önceden ben sirkemin suyunu hazırladım. Bunun içine üç kaşık kaya tuzu koydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu tuzdan koydum. Böyle bir tuz.
Üç kaşık ha?
üç kaşık yemek kaşığı dolu dolu üç kaşık. Bundan da bir kaşık limon tuzu ilave ettim. Bunun içine sarımsağını da koydum. Arkadaşlar neden bunun rengi kırmızı derseniz kapya biber koydum bir gün önceden, gördüğünüz gibi suda bekleyince suyu böyle kırmızı olsun diye, döktüğüm zaman turşunun suyu kırmızı gözüksün diye bu rengini döndürdü. Gördünüz mü arkadaşlar?
Tam da suyun içine başka ne koydun hanım? Sirke mi koydun?
Sarımsak koydum.
Ha?
Ee, isteğinize göre sarımsakta iki buçuk da sirke koydum. İki buçuk su bardağı. Arkadaşlar benim malzemem bu. Bunu evet ben böyle buna ayarlıyorum suyunu.
Beş litre iki buçuk su bardağı sirke koydun.
Bu bidona göre ayarlıyorum.
Hı.
İki buçuk su bardağı sirkemiz, üç kaşık kaya tuzumuz, biraz da şey
Limon tuzu.
limon tuzu koydum bir kaşık. Bir de sarımsak arkadaşlar, sarımsak koydum. Bunu hepsine bir harmanladım, güzelce karıştırdım. Bir gün önceden beklettim ben bunu.
Hı.
Çok güzel oldu. Bir de bu kapya biber koydum içine ya. Bu kırmızılık ondan.
E, bir de tabii sirke var.
Gördüğünüz gibi.
Sirke de kırmızı veriyor.
Sirke de var da. Ama bu hemen rengi döndürüyor Mustafa. Bu hemen döndürür rengini.
Hı.
Ne kadar sirke de koyarsan koy, bu rengi hemen döndürür. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Oo.
Arkadaşlar o içinde beklettiğim biberler.
Hmm.
Bunları da böyle.
Şey yukarı çıkmasın diye.
Tabi tabi yukarı çıkmayacak. Sadece suyu olacak yukarıda. Sadece suyu olacak.
Hmm.
Gördünüz mü?
Harika.
Sadece suyu oldu.
Çöp koydun yani ağaçtan değil mi?
He he, ağaçtan kırdım, güzelce yıkadım onu arkadaşlar.
Meyve ağacından. Vallahi görünüm harika.
Arkadaşlar turşumu da kurdum gördüğünüz gibi.
Oh maşallah maşallah.
Allah güle güle yedirmeyi nasip etsin. Arkadaşlar e, e, bu ortalığımız virüs hastalığından dolu ama turşu yiyin diyorlar zaten doktorlarımız da, gördüğünüz gibi ben de lahana turşusu kurdum. Öbür diğer turşularım da var ama bu daha çabuk döndüğü için, hani bu ortalığın hastalığı için bunu kurdum arkadaşlar. Yemenizi tavsiye ederim.
Hem de evet sindirimler de kolay.
Sindirimi de kolay. Sindirim de kolay. Hem hastalıktan da uzaklaştırıyor arkadaşlar.
Lahana evet.
İştah açıcı. Güzel oluyor.
Evet hem de sirke de var içinde. Bunu da unutmayın sirke.
Sirke, sarımsak, tuz.
Heh, hepsi var.
Hepsi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırmızı biber de koydum. Daha bir hoş gözüküyor.
Evet.
Arkadaşlar turşumuzu kurduk. Allah'ım güle güle yemeği nasip etsin.
Amin.
Sizlerin de beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bizim kanalda kalın.
Dostça kalın, bizim kanalda kalın. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.